Samet ne yapıyorsun Samet? Samet. Samet bayılacak, vallahi bayılacak.
<laughs>
Astiger orospu çocuğu. Sana oyun yok.
Tam tersi, sana oyun yok. <laughs> Jilet
Sese baksana, ezik çocuğu ya.
Ne oluyor oğlum?
Memço ya. Memço kardeşim. Bir sene önce götümü yalayan Memço.
Oğlum sen kimsin? Orospu çocuğu. Ben Memço siker lan. K***cı. elli tane Elon'da hesap sattım. A**ına kodumun çocuğu.
<laughs>
Siktir git no name amına koyayım. Astiger kim oğlum?
No name diyor.
Beyler aranızda büyük bir hüsumit var herhalde.
Beni Kanka bu orospu çocuğu kim no name amına koyayım bana diyor bir sene önce götümü yalıyordum.
Kanka lose maç. Gören ee.
Ben bir sene oyun oynamadım ki amcık sen kimle kimi karıştırıyor?
Böyle şimdi hepinize özür dilerim ama maç kazanmayacağız.
Yarrak. Senin yaladığın abilerim benim arkadaşlarım. Orospu çocuğu.
İsterseniz küfür edin bana. Anlama yazık.
Simon Banza ve Muhammed Cham bu hafta yaptılar büyük nam.
Ya çara bak ya. Ayağım teke düşmüş. Tek kaybesi var oğlum çarayı. Siz en son ne zaman denkleştiniz? Böyle hatırlıyorsunuz ama.
Kanka da bir maç önce bu orospu çocuğuylaydım. Astra ile oynayıp şurada oyun oynadı bütün maçı. Bak şimdi ben ona neler yapıyorum.
Kanka ne biliyor musun? E, ne biliyor musun? Bana lurk atma dediler böyle hakaret içerikli.
Aynısını yap.
Ben de onların adına gittim her lurk attım. Olay bundan ibaret.
Aynı seviye
Yalan söyle.
Yalan söylüyor.
Adamın zamanı yok. Bu çocuğu şuraya smoke düşmüşler. Plant var burada. Çözemeyecek zaten üstüne koşsu. Tarıyor buradan Ghost.
E e ne oldu?
On mermi istedi.
üç v
Round'u verdi bu evladı. Biz de lurk atma bu beyinle dedik. O kadar yani. Bu beyinle nasıl lurk atacaksın?
ne oldu? üç v bir.
Adam vur Astra.
Yo, kazanamayacaksın maçı. Kazanamayacaksın.
N T guys. N T. <laughs> Alırız be beyler ha. Gerilmeyin oğlum, alırız lan.
Smoke da var ya. Gel ayağa koş amına.
Bu orospu çocuğu oynamaz.
Ya siktir et orospu çocuğu ya.
Bu böyle. Tam bir orospu çocuğu. Yalasana.
Küfür adam.
O üç. Oha lan.
İkisi öldü salakların.
Beni nasıl vurdun orospu
Lurk atıyor burada bir de.
Anlama yazık ara. Ya sizin de yerini söylemeyecektim kanka ama söyleyeceğim artık maalesef, kusura bakmayın kanka.
Aa, yerimizi de söylüyor. Aa.
kimse.
Ananı satayım, gelmedi ki ya. yetmiş dört. Trap bir. Ay, Evan çıktı oğlum. Helal köfte sana. Beyler kuruyorum. Nedir lan neon bitti diye? Alın size neon. Ben daha ne yapayım? Oğlum bunlar nereden türüyor ya?
Ya bunlar anasının a**ından türüyor ya.
Senin bacısını sikeyim ya ben.
Bunlar orospu çocuğu. Biri düz yolda yürüyemiyor, aşağı düşüyor.
Nah ananı arvadını.
Üst.
Bu niye A F K oğlum ya? O da alttan infoyu veriyor.
Yeter lan yeter!
Attığı beyte bak bak. <laughs> Abi bu F P S'le bu herzle bu sistemde nasıl rank atlayamadın? Hem öyle olmadı. Lan biri A F K, diğeri info veriyor. Kavga, gürültü, kıyamet. Her şey var am.
Ah be, nasıl vuramadınız onu? Ne onun hakkını helal et.
Oğlum senin için, senin için amın kılını bile kıpırdatmam artık. O evladı bana ne? Ben birazcık gördüm de.
Ne zaman doğum. Ah lan nasıl vuramadın onu?
Oha. Bizim Clove çıktı, zurna dürümünü yemeye gitti.
Kayla. Ya senin a**ım işaret atacaktım. Bıçak yedi enayi.
Al. Alay konusu olduk beyler. Püh. Yüceliğe düşüreceğim bunları yazmış.
<laughs> Kızım şu an adam vuramıyorum diye.
Huhu.
Astigeri yalıyorum gün bir.
Gün bir değil oğlum. Gün bin sene oldu ama.
Astigeri yalıyorum. Annesini de yalıyorum.
Kanka niye bu kadar kuduruyorsun ki sen?
Acaba neden?
Astiger'in türbanlı bacısını elde etmek için Astiger'i yalıyorum gün bir.
Vay be nasıl yaptın?
Bugün Astiger'in anasını s**yorum gün bir.
Fena.
Ya kalkanına senin ben. Süper. Elinize sağlık beyler.
Hızlı başla lan. İkiniz de hızlı başlayın.
Bu Elo'nun Gold Elo'dan bir farkı yok buranın ha, yemin ederim.
Nerf, nerf yemedi mi lan amına koyayım?
Yedi birader, niye neon aldın sen ki?
Yiyince oynanmıyor mu?
Yok.
Lan konuşma!
Atayım smoke. İki var burada.
Long vurdu. Yani harbi
Kanka öl de yemek verelim ya.
Evet.
remake verebilir.
Adam oyunda değil zaten. A F K.
Bu çocuk şimdi gelir amına koyayım ya.
Dostum iki saat bekledi, tabi gelir.
Sıkayım da yalanı belki vururlar. Evlatlar.
Aha geldi mi lan?
Ananız. Kanka çık çık çık.
Aa.
Alt F dört çık, hareket etme.
Alt F dört at çabuk, Alt F dört at.
<laughs> Hareket etme. Hile var karşıda.
Çocuklar hile amına koyayım. Alt F dört at, direkt bozmamız lazım. Bu çocuğu Claw ya. Amına kodumun hilesi.
Kanka hadi hadi.
Kanka çık çık hadi. Allah çarpsın.
Heh, güzel. <laughs>
<laughs> Çıktı adam harbi çıktı oğlum, yalana bak.
Beyler veremiyoruz.
Eee kanka.
Veremiyor muyuz?
Ananın Allah.
Vallahi veremiyoruz.
Aa! Lan gir lan gir gir.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs> Şimdi de gelmez ama.
Ya ananız.
Kanka bu çocuk ya girmezse oyuna hiç amına koyayım.
Gel lan.
Ben bu kuruz.
Ya. Al bunu silahını.
Smoke short var, short var. Nice.
yüz on aldın lan ele. Eee gözükmüyor pin. Helal lan.
Nice lan.
Sesim geliyor mu oğlum?
E, geliyor geliyor.
Geliyor kanka.
Geliyor.
Oğlum hareket etme dediniz, hareket etmedim. Bakayım bir baktım.
Kanka veremedi.
Bozulmadı amına koyayım, bozulmadı oyun ya.
<laughs>
Baya nasıl? Oğlum oyuna girdim bir baktım herkes etrafımda amına koyayım.
Elin atayım size şey. Şerif kötü oynuyor la çocuklar, bok gibi oynuyor.
Oğlum Clove'a hile dediniz, ne oldu amına koyayım?
Yo yo seni çıkman için.
Kanka sen hareket etme diyedir. Amına koyayım.
<laughs> Nasıl s**eyim kanka, korkudan ben de alt F dördü yine çektim. Yine ban yiyeceğim amına koyayım.
T B info.
Nice.
Ne yapıyorsun la?
Helal. Oğlum C attığım için
Beyler bunlar tırt, fena tırt bunlar.
Koş.
seksen.
Eyvah.
İkisi de orada büyük ihtimalle. O da orada, yok burada. Aa, okey.
O P almış lan.
Lan.
Anasını H S'ydi.
kırk vurdum.
Nice.
Helal.
Kodumun çocuğu. Kanka bunlar çok kötü oynuyor lan. Koyayım iyi ki bozmamışız ha.
Çok korktum a**ayım öyle dönünce.
<laughs> Oğlum orada her şeyi gösterdik. Sen duyuyor mu duymuyor mu bilmiyoruz ama koyayım adam hile adam hile deyip duruyoruz. Çık diye de olmadı amına koyayım.
Kanka hepsini duyuyordum da elimi mouse'tan çektim direkt amına koyayım.
Hamamı alacağım ben short.
Ne? Yok söylüyor lan.
Bir de orada mı? Bakmayayım buraya boşuna.
Oy helal.
Beyler smoke moke hiçbir kalmadı. Fena trollüm.
Döndü lan. Rotate attı.
Tam dönek mi dönek mi direkt?
<laughs>
Nice lan. O da orada.
Bırak ben vurayım bırak. Tam mı sikeyim öldüm mü?
Bravo.
Ben göstermeyeyim de kendim.
dört. Ölmedim ölmedim yok. Öldüm mü lan?
Öldün mü lan? Lan.
Yo yo.
İyi ölmedin ha. Çiz lan onu. <laughs>
<laughs>
Öldü o. Ay kuruyor baboş. Aha adam kalktı.
Ben burada.
Offside'da.
Lan side.
Ne oluyor amına koyayım kanka?
Ah
Ananı
Ah lan cage
lan.
sikeyim ya.
atsaydım.
Oğlum ne arıyorsun bana oç, ne arıyorsun?
Kapattım ben yolu.
Lan.
Bu ne?
Lan oğlum nasıl öldüm ben? Gelin buraya.
Sen şey geldi şurası geldi.
Elbow.
Şimdi gelin.
Ben burayı tutuyorum siz bakın oraya ben burayı tutuyorum.
Bir tane daha. Helal.
Nice oğlum.
Helal size.
Kalktık gene öldük ana. Go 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 go.
Daha solu.
Ne yapıyorsun lan? İki. Lan hangisini sıkacağım?
One more.
Ne alaka amına koyayım?
Enti.
Farklı biliyor.
Amını sikeyim kafama attım galiba.
Çıktı helal. Lan yüz otuz altı vurmuşum orada.
Oğlum.
<laughs> Bizim Cypher nerede?
Çok iyisin.
Tamam var mı sana? Nice oğlum sana.
Helal lan sana.
Helal. Oy.
Nice Stars lan.
Nasıl yo?
Çok iyisin.
Beyler. Hani haritadan gördüm o Stars'ın güzelliğini.
Haha tabi.
Dur bakayım.
Aha gene T P attı.
Attı.
Olur.
Aa, o.
Olur beyler böyle şeyler de olur ama ben Sage'e güvendiğimden böyle bir şey yaptım.
Nice.
<laughs>
Çok geç.
Aa.
Elinize sağlık Cici.
<laughs> Elinize sağlık.
Neyse sağlık kanka.
Remake atmadık. F F attırdık. Maça bak. <laughs> Eş entry atmışım oğlum. Nerf'lü Neon'la immo yaptık. Temiz. Yeter kafi. üç killim var. beşi entry.